Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda piyasalarla ilgili analizlerimize devam edeceğiz. Özellikle dolar TL, altın fiyatları ve gümüş fiyatlarında son durum ne durumda sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Ayrıca sterlin ve euro'ya da bakalım. Sterlin euro'da takip eden arkadaşlar da var. Sırayla hepsine bir göz gezdirelim. Bakalım son durumlar ne şekilde. Özellikle ABD tarım dışı istihdam verilerinin açıklanmasıyla birlikte arkadaşlar, beklentilerin altında gelen veri sonucu dolar endeksi 90-20 civarlarına kadar bir gerileme yaşadı. Zaten burası bizim için dolar endeksinde bir taban fiyat oluşumunu başlatacak yer olarak zaten görüyorduk ve burada dolar endeksi tekrardan bir ikili dip yaptı. Bundan sonraki süreçte ben dolar endeksinin tekrardan 91.30 hatta 92 civarlarına doğru yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünmekteyim. Zaman içerisinde dolar endeksinde hareket yukarı yönlü tekrardan dönecektir. Dolar TL tarafına baktığımız zaman açıklanan TDI verileriyle birlikte dolar TL kurunda da geri çekilme yaşandı. Bizler için takipte kaldığımız dolar TL kurunda grafiğimiz hala yerini korumakta. Grafiğimizin biliyorsunuz alt tarafı bizler için önemliydi ve burada 808.19 civarlarından grafiğimizin alt tarafı, yani yükselen üçgenimizin alt noktası geçmekte. Bugün itibariyle 8.21 8.22 civarlarına kadar bir geri çekilme dolar TL kurunda şu saat itibariyle yaşadık. Şimdi bizim aralığımız, takip etmemiz gereken aralık özellikle dolar TL kurunda 8.19 ve 8.32 aralığı olacaktır. Önemli olan dolar TL kurunda 8.19 altında bir kapanış gelmemesi. 8.19 altında kapanış görmediğimiz müddetçe yukarıda üçgen içerisindeki hareketlerimiz devam edecektir. Benim düşüncem bu yönde. Özellikle dolar TL kurunda <clears throat> hafta boyunca 8.33'ler üzerinde tutunmaya çalışan bir dolar TL kuru gördük. Fakat tutunamayınca da 8.24 8.21 civarına kadar bir inişte dolar TL kurunda yaşanmış durumda. Haftayı dolar TL kurunun 8.33'ler civarından kapatabilmesi bizler için önemliydi. Fakat bu 8.33 üzerinden bir kapanış bakalım Cuma itibariyle dolar TL kurunda gelebilecek mi? Bunu zaten takip edeceğiz. Şu an itibariyle 8.33 8.19 aralığında hareket eden bir dolar TL kuru dikkate alınmalı diye düşünmekteyim arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde bu 8.19 üçgen içerisinde kalındıkça dolar TL kurunda yukarı yönlü 8.48 ilk etaptaki direnç ve 8.58 direnç bölgelerine doğru dolar TL kurunun ben yukarıdaki yerleri test edeceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Şu an itibariyle ben olsam yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla 8.19 hatta 8 civarlarında kalan dolar TL kurunda yukarı yönlü 8.58 pozisyonumu bozmam, korurum. Tabi bu yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi kararını kendisi alması gerekli. Özellikle bizlerin dikkat etmesi gereken şuradaki yükselen çizgimiz. Bu da 8.22 8.19 civarlarından geçmekte. Özellikle bu çizgimiz aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe bizler için dolar TL kurunda hala yukarı yönlü beklentimiz kaybolmuş değil arkadaşlar. Yukarı yönlü beklentimiz halen devam etmekte. Altın tarafına baktığımız, altın tarafına geçmeden önce Forexçi arkadaşlar için gene destek ve direnç noktalarını verelim arkadaşlar. Bizler için 8.19, 8.13, onun altında da 7.96, 8 seviyelerinde bulunan destek bölgelerimiz mevcut. Direnç bölgelerimiz gene 8.33 bölgesinde bulunan bir direnç bölgemiz mevcut. Ve 8.33 üzerinde de 8.48. Evet, şuradaki 8.48 direnç bölgelerimiz mevcut arkadaşlar. Forexçi arkadaşlar da bu destek ve direnç noktalarından faydalanabilirler. Günlük kapanışlara göre bu tablo takip edilebilir. Evet, altın tarafına hemen geçelim. Altının onsunda bugün özellikle TDI verileriyle birlikte yukarı yönlü sert hareketler 1843 dolarlar seviyesine kadar gerçekleşti. 4 saatlikte baktığımız zaman tam bizim grafiğimizdeki 1843 seviyesindeki direnç bölgesinde altının onsunun takıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Ons altında bizler için önemli olan 1814 desteği. Ons altını takip eden arkadaşlar özellikle 1814 desteğine dikkat edecekler arkadaşlar. Çünkü 1814 artık bizler için kuvvetli bir destek konumuna geldi. Ve bu destek üzerinde altının onsu tutunmasına devam ettiği müddetçe, yani bu 1814 altında günlük bir kapanış görmediğimiz müddetçe biz altının onsunda tekrardan 1850 dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri göreceğiz. 1850 dolarda gene kritik bir direncimiz mevcut. Bu direnci de dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. O direnç bölgemizi şöyle günlüğe aldığımız zaman sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, 4 saatlikteki çizdiğimiz direnç bölgesi 1814'ten geçen direnç bölgemiz tam burada ve burası kırıldı. Artık bizler için 1814 çok önemli bir bölge ve bu bölge üzerinde ons altının, şöyle grafiği büyüteyim daha rahat görün. Bakın çizdiğimiz grafik ne kadar net çalışmış. Şurada gördüğünüz 1814 seviyesi yukarı yönlü kırılıp hareket ne kadar sert gerçekleşmiş. O yüzden 1814 üzerinde ilk etapta altın onsunda 1850 denemesi gelecektir. Geriye R testler 1814 bölgesine doğru olabilir. Fakat risk almaya gerek yok. Çünkü ve 1814 seviyesi aşağı yönlü kırılmadıkça pozisyonlar buy pozisyonda, yani alım pozisyonunda kalınması önemli olacaktır. Yukarıda gene bizler için bir 1850 direnç bölgesi ons altında önemli. Ben ilk etapta ons altının mutlaka 1850'yi deneyip burada kalıcı olup olmayacağının testini yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden 1850 dolarlar ons altında önemli. 1850'yi de sert kırabilirse biraz daha ilerleyen dönemlerde 1886 dolarlar civarına giden bir ons altında karşı karşıya kalabiliriz. Ama ilk etapta 1850 dikkatli şekilde takip edeceğiz. Hemen gram altın tarafına bakalım. Gram altında bizler için önemli olacak seviyeler. Evet, gram altına baktığımız zaman 474 bizim için önemliydi arkadaşlar ve 474 üzerinde bugün biz bir 494 seviyesi ana hedef bölgemiz vardı ve 491 seviyelere kadar gram altın bugün test etti. Özellikle TDI verileriyle birlikte bu testi gerçekleştirdi. Gram altında yukarıda 540 ana hedef bölgemiz mevcut. Yani diyeceksiniz 540 ana hedef bölgemizde hangi bölge bizim için önemli? 474 bölgesi bizim için çok önemli arkadaşlar. Bakın 474 burada çizdiğimiz grafikte zaten 474 bölgesini ayırmışız. Bu 474 bölgesi içerisinde kaldıkça gram altın yukarıda kademeli bir şekilde yukarıdaki 540 dolarlar seviyesine doğru gidecek. Tabi bu bir anda mı olacak? Hayır arkadaşlar, bir anda olmayacak. Kademe kademe bu yukarı yönlü çıkış olacak. İlk etapta seviyelerimizi hemen ben sizlere belirleyeyim. Bakın 474 üzerinde 495 ilk direnç bölgemiz olacak. Bugün buraya kadar yaklaştık. Fakat bunun üzerinde bir kapanış gelmedi. O yüzden 474-495 aralığı gram altın takip edenler için bir aralık. Yani 475-490 5 aralığı 495 üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa, fakat bakın arkadaşlar kısada önce biz burayı takip edeceğiz. Şu bant aralığını. 495 üzerinde kapanışlar görmeye başladığımız zaman bilin ki gram altında artık 523 kapısı bizim için açılacak. İkinci takip edeceğimiz yer o zaman burası olacak. 495 523 kapısı ve 523 kapısının da yukarı yönlü hareket etmesiyle birlikte gram altında 540 seviyeler orta vade hedefine doğru yukarı yönlü hareket başlatacaktır. İlk etapta önce biz bu bölgeyi bir izleyelim. 475 ve 495 aralığını, buradan düzeltmelerini, yukarı çıkışlarını, dalgalanmasını bir yapsın. Eğer ki 495 üzerinde de kapanış görmeye başlarsak ondan sonra 500 ve üzerini sizlerle birlikte gram altında konuşmaya başlayacağımız gün yakındır diyebiliriz. Şimdi gümüşe de bakalım hemen. Gümüş yatırımcısı arkadaşlarımız da var. Gümüş onsla başlayalım. Gümüş ons. Evet, verdiğimiz seviyeler çok net bir şekilde gümüş onsta çalışmakta. Gümüş onsu takip eden arkadaşlar özellikle artık bizler için 25.93, bunu dünkü videomuzda da belirtmiştik. Eskiden hatırlıyorsanız 25.50 seviyelerini takip ediyorduk. Şimdi artık bizler için gümüş onsta bakın böyle yukarı yönlü hareket edecek. Bizler için artık 25.93 seviyesi önemli bir destek halini almış durumda. 25.93 üzerinde gümüşün onsunda 27.48 bant aralığımız var dedik. Yani çalışacak olan ilk bant aralığımız bu seviye takibimizde kalacak. Yani belli bir süre bu seviye arasında dalgalanacağız. İlerleyen dönemlerde 27.48 üzerinde kapanışları da görmeye başladığımız zaman o zaman ikinci bir dalgalanma yerimiz gümüşte 29 dolar seviyesi olacak arkadaşlar. Bakın burası çok önemli, dikkatlice dinleyin. İlk dalgalanacağımız yer 25.50, biliyorsunuz 27 dolar hedefimiz vardı. Bunu artık yukarıya çektik. Aşağıda 25.93 bizim için destek. Yukarıda dalgalanacağımız direnç 27.48 aralığı. Gümüşün onsunda ne zaman 27.48 üzerinde günlük kapanışlarda görmeye başladığımız zaman o zaman hedef bölgemizi artık 28 dolarlardan zaten 29 dolarlar seviyesine çekmiştik. 29 dolarları gümüşün onsunda beklemeye başlayacağız. Gümüşün gramını da hemen ons grafiği üzerinde yapalım. Evet, gümüşün gramında 7.02 Artık bizler için önemli bir destek, sağlam bir destek pozisyonunu almış durumda. 7.02 üzerinde 7.20 ve 7.32 seviyeleri gümüşün bir müddet çalışmasına devam edeceği bölge olarak gözükmekte arkadaşlar. 7.32 hatta 7.20 diyelim, şöyle 7.20 kanalı önemli. Gümüşün gramı 7.20 üzerinde haftalık ve günlük kapanışlara da başladığı zaman yukarıda ilk etapta 7.50 seviyelerine doğru gümüşün gramında bir test hareketi kısa zamanda yaşanabilir. O yüzden özellikle gümüşte 7.20 sıkı takibimizde olacak. 7.20 üzeri her kalışı gümüşün gramında 7.50 seviyesindeki hedef bölgeyi kendine <clears throat> hedef olarak tanıyabilir. Zaten günlükte de baktığımız zaman stokastik indikatörü görüyorsunuz. Yukarı yönlü hala al pozisyonunda sürdürmekte arkadaşlar. Evet, gümüşün gramını, gümüşün onsunu, gram altını anlattık. Hemen Euro'ya bakalım. Evet. Sterlin açıldı. Neyse, sterlinle başlayalım. Euro ile devam ederiz arkadaşlar. Sterlinde şu an 11.52 civarlarındayız. 11.52. Evet, 11.48 direnci çok önemli arkadaşlar. Destek bölgesi pardon. 11.48 destek bölgesi. Özellikle Euro TL'yi takip eden arkadaşların dikkatle takip etmesi gereken bir destek. Altta gene ikinci bir destek bölgesi de 11.38 bölgesinde bulunan destek bölgesi. 11.38 altında kapanış gelmediği müddetçe sterlinde panik olmaya gerek yok. Yukarıda 11.65 ve 11.75 civarlarına doğru giden 11.38 üzerinde kaldıkça bir sterlin TL kuru da ilerleyen dönemlerde karşımıza çıkacaktır diye düşünmekteyim. O yüzden 11.38 11.75 aralığına sterlinde dikkat diyoruz. Hemen Euro'ya bakalım. Euro'daki arkadaşlar için. Evet, Euro'da 9.94 desteği Euro'da çok önemli. Euro'yu takip eden arkadaşlar özellikle 9.94 desteği üzerinde kalışlar hala önemli. Bu destek üzerinde tutundukça yukarıda bir kırmamız gereken 10.04 direnç bölgesi mevcut arkadaşlar. Yani 10.04 9.94 arasında sıkışmış bir sterlin TL kuru görmekteyiz. Sterlinde de hareketlerin ilerleyen dönemlerde Ben ilk etapta şuradaki bölge olan 10.14 ve 10.27 aralığına yerleşeceğini düşünmekteyim. Euro'da da ilk etapta 10.27 tekrardan test edilecektir şeklindeki düşüncem hala devam etmekte. Bunda da herhangi bir bozulma şu an itibariyle gözükmemekte arkadaşlar. Evet, şuraya bir kanal alırsak. Evet, Euro'da bir kanal aldığım zaman 9.94 dediğim gibi hala önemli. Bu da kanalımız tam buradan 9.94'ten geçmekte. 9.94 üzerinde kaldıkça yukarıda bir 10.04 direnç bölgesi. Bu 10.04 direnç bölgesi aşıldıkça da arkadaşlar yukarıda ilerleyen dönemlerde bizi 10.50'li seviyelere kadar götürecek bir Euro TL gözükmekte. Tabii bu dalgalı kur sisteminde olduğumuz için 9.94 önemli. Fakat daha böyle ilerleyen dönemlerde 10.50 seviyelerine doğru giden bir Euro TL'de görmemiz kaçınılmaz olacak. Bunun için de 10.04 üzerinde bir kapanış hareketi hızlandırır. 9.94 altındaki kapanışsa hareketi biraz daha geciktirir. Geri çekilmelerde gene takip edilmesi gereken önemli bir seviye 9.94 9.86 seviyeleri arkadaşlar. Euro TL'yi takip edenler için önemli duyurulur. Evet sevgili dostlarım, videolarımız da bu kadardı. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış daha uzaktan izleyen arkadaşlar varsa da artık kanalımıza sizleri bekliyoruz, davet ediyoruz diyelim. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.